Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rota ile alakalı bir video çekeceğiz. Bildiğimiz gibi Rota rapçi polis baskıyla gözaltına alınmış durumda bazı sözleri yüzünden. Ee, bir de Rota'nın bu klibinde baya bir ünlüye e, sözlü bir şekilde diss attığını görüyoruz. Ne kadar doğru bir davranış, ne kadar yanlış bir davranış, onu ben siz abonelerime, siz izleyicilerime bırakıyorum. Ee, bu konu hakkında konuşmak istemiyorum dostlar. Ee, dediğimiz gibi sürekli Türkiye'de bu tarz şeyler gündem oluyor. Disler, diss tracklar ünlü oluyor. Ee, tabii bazı sözler, bazı cümleler ağır kaçtığından dolayı sonucu da ağır olabiliyor. Ondan dolayı bazı sözlerimize ve ağzımızdan çıkan bazı kelimelere çok ama çok dikkat etmemiz lazım. Ondan dolayı herkesin Türk toplumundaki sanatçılarımızın, ünlülerimizin ve diğer mevkideki vatandaşlarımızın, dostlarımızın e, kelimelerine ve cümlelerine hakikaten dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Neden diyorsanız herkesin bir seveni var. Bir yanlış durum olduğunda o sevenler, o toplumdaki kitleler hakikaten çok ama çok üzülüyor dostlar. Ee, bu da hiç kimsenin istemediği bir şey. Şu an Rota Twitter gündeminde ilk sıralara hızla yükselme başarısını gösterdi. Fakat e, pek de iyi bir başarı da sayılmaz bu maalesef. Ama umuyoruz ki herkes pek bir fazla zarar almadan tekrar özgürlüğüne kavuşur diyelim biz buradan. Ee, bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Herkes ağzından çıkan kelimeye ve cümlelere dikkat etmesi lazım diyorum ve daha fazla sizleri de burada tutmak ve videoyu uzatmak istemiyorum dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu eğer beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala da henüz abone değilseniz kanala abone olmayı sakın sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.